Bir de böyle yöne atlıyorlar yani bak.
Bas akışına gelir iyi. Bakacağız. Şimdi arkadaşlar o zaman bir bizim ekip gelene kadar kutu açılımı yapıyoruz. 11.762 UC'miz var. Yani bu ne demek oluyor?
Dur Polo'yu da çekeyim hemen. Polo açılış yapıyoruz.
Bunun çıkması gerekiyor. Bunun çıkması demek oluyor. Şimdi şaka yapma.
Ben de açacağım herhalde ya bu gidişte. Vallahi.
Şimdi arkadaşlar öncelikle benim kutu açılımından önce her zaman yaptığım bir şey var.
Ben bir lavaboya gidip geleyim mi peki? Totem.
Hadi çabuk hadi. Hadi seni bekleyeceğiz. Hadi ya. Abi daha videoya başlamadan adam tuvalete gidiyorum dedi. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Sende maskara var mıydı abi?
Yok.
Yok değil mi?
Yok. Birazdan olacak inşallah.
Güzel çok seviyorum.
<laughs> Amin. Ya maskarayı sevmiyordum ama şu vuruş efekti falan şeyler geldikten sonra çok şey yaptı ya.
Abi ama kör etmiyor ya. Bu diğerki kadar iyi değil.
Abi benim bu kullandığım da güzel ya şu anki. Arkadaşlar.
Millet var.
Abi zincir de güzel. Zincir kim lan? Neyse arkadaşlar. Benim her kutu açılımı öncesi yaptığım bir işlem var. Öncelikle aramızda cenabetler olabilir.
Affınıza mağruren bazı sorularım olacak. Aranızda cenabet var mı?
Olabilir. Bir quick abdest alarak şunu da kapatayım. Bir quick abdest alarak böyle bir ruhumuzu kendimizi böyle bir ferahlatıyoruz. Bu ne lan, tatil reklamları çıktı. Neyse yeter bu kadar abdest. Şimdi ilk 10'da vurursam barel gerçekten çok değil. Neyse. Söveyim mi sana barel?
Hayır. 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 Neden bana sövüyorsun? Bak bir sefer çıkmayacak.
Çık.
Ben gelişmiş bir adamım.
Gelişmiş bir adam mısın? O zaman arkadaşlar günün ilk onlusunu ben vurdum. Vatana millete barel hayırlı olsun. Bir de oyundan atıyormuş.
Hayır. <chuckles> Hayırlı olsun.
Şaka yapma.
Çıktı bu arada. Çıktı bu arada. Ben hissettim. Heyecanlandım şu an.
Başı çıktı evet.
Vallahi. Tamam şimdi başı çıktı yani.
Vallahi başı çıktı. Alev gizleyen <laughs> çıktı.
<chuckles> Başı çıktı.
Şimdi boya da lazım. Parçacık da lazım ama maskara da lazım. Maskara çıkması lazım öncelikle.
Aç.
Bir geç yapayım lan. Ya hak.
Çıktı.
Çanta güzel.
Ananı avradını.
Kask.
Ananı avradını.
Ananı karıştırma dur. <laughs> Bırak dur.
<laughs>
Şaka yapma ya. Ya şu an bak ikinci kutu, ikinci onu iyi. Kimin için basayım lan? Bir chatten yazın bakalım. Bak chatte şu an chatle beraber açıyorum. Biri desin abi benim için aç diye.
Bak.
İlk yazana basacağız.
Abi.
İlk yazana basacağım.
Bak.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Günün ilki 12 UC. Benim için bir açsana onu. Onu benim için bir aç.
Hayır.
Abi onun yüzünden çıkmıyor abi.
Onu bir benim için aç. O 12 UC'yi benim için bir açar
Ona açmaz.
Hayır.
mısın lütfen?
Hayır.
Bak işte.
ZX yazdı. ZX için açıyorum şu an. ZX. Bir de geçe basayım. Aha bir şey daha geldi.
Lan tavayı ne yapacağım?
Bağırma lan milletin içinde!
Neyse.
Keyif sana hatırladık.
Ya Allah ya.
<laughs>
Bir dakika dur dur bir saniye. Pikachu için. Pikachu. Ver Ceyran'ı. Ver Ceyran'ı bakayım. Ver Ceyran'ı. Verdin mi? Vermiş.
Salıyorum Ceyran'ı abi Pikachu.
Pikachu için lan.
Hadi bakalım.
<laughs> Amin. Pikachu için hadi. Bastım. Hiçbir şey vermedi.
Hadi. Ya başını verdim.
Pikachu. Direkt yayını kaydır git. Bu nedir ya? Ekstrem benim için demiş. Hüseyin Kadirbaş benim için demiş. Verdi. Başını verdi. Arkadaşlar.
Sen benim için bir tane bak.
Sen kimsin lan?
Benim army geldim abi de benim için bir tane bak çıkacak.
He Army. Army için basıyorum arkadaşlar. Hepsi gümüş parçacık gelecek. O bir şey var. Aa verdi. Oğlum bu ne lan? Maskara. Lan maskara derken maskara bu değil. Scarly değil lan. M4 olan maskara.
Ah lan.
Abi bununla olur.
Ben bilmem abi, sonuçta verdi mi verdi.
Haklı.
Benim için
Ağlamayalım.
Haklı.
açmadın bu arada. Bir de Polo için açmadın.
Bir dakika. Haklı bu arada. Bu arada Army haklı. Biz detay vermeden söyledik. Abi hakomoko hunga munga jungun. Lan Kemal o ne demek? <laughs> Allah seni kahretsin. Bir dakika dur bakayım.
Kore'ye selam gönder.
Abi Hako, Moko, Hunga, Kolongo, de ve aç. Demiş oldum herhalde.
Alko, Kungo, Mungo, Tamango, Chicago, M4, Maskarango.
Verdi. Bu ne lan?
Ah lan kırmızı verdi ama yine.
Alan başlık verdi.
Oğlum her şeyin yine başını aldık ya.
Başını verdi yine.
Başını ver.
<laughs> Polo için, Polo için hadi.
Bu arada koleksiyon seviyesi 71 oldu. Şimdi arkadaşlar.
Polo için aç.
Polo için açıyorum.
Aç.
Bak geldi.
Ekip alım var mı? Ekstrem dur, ortalık çok karışık. Polo için açtım ve
Maskara gelirse ekibi alındın.
gelmedi.
<laughs>
Polo.
Allah'ım hep güzel.
Polo ilk yapacağın şu yayın bittiği gibi klandan çıkmak olsun kardeşim. Oğlum,
O zaten mobilde abi, gelsin bize.
Abi hiç yayını beklemiyorum.
arkadaşlar burada aramızda abdestsiz olan var mı? Sen oradan Vales için de abi. Çok iddialısın lan Sinan. Vales için lan.
Abi Discord'a gelmesi lazım elemanın gel.
Army dur Army.
Diyorum abi seni.
Başını verdi yine.
Aha başı geldi.
Yine lan silahı da ver bak.
Aha 3x geldi. Ah lan.
Lan silahı da ver. Şu an alabileceğim her şey benim için okey.
Ama
Nerede?
Abi sen bak.
Bak şimdi. Kemal diyor ki abi bir büyü daha.
söyle.
Şunu de. Handarko, Maskaro, Verko. Ver lan.
Tabii efendim.
Vereceksin emir kipi.
Vermezse monitöre yumruk.
38 lan araba istemiyor. Maskarayı verin durdu ver ya.
Ay araba da güzel.
Araba var ya, değerli bu arada araba.
Of. Lan oğlum istemiyorum.
Abi 12 ücü açman lazım.
Bir tane şimdi bir kere daha bastığında garanti vermeyecek mi yüzde?
Hayır. İki tane zaten şu an garantim var.
Yüz olmadı mı orası?
Şu an iki tane garantim var zaten. Şu 12'yi istiyorsunuz al. Şu 12'yi de açtım.
Tamam.
Heh. Al 12 günün ilki. Abi tek attım ben Groza ile M4'e. Canı banlayın. Benim rızkıma girmiş. Bu sefer verecek bak, kara gizli büyü veriyorum. Savanna maskara verko. <laughs> Çocuk bütün tuşlara basıp geçiyor ya.
<laughs>
Allah'ım. Konuyu biliyorsun. Bak zorlama. PUBG. Hiçbir şey vermedi.
Başına nerede?
Evet.
Bence sonda ver.
Kemal. Şu an kaç? 6K, 5K'dan fazla bastık. Şu an bir hareket yok. Benim için aç. Aa dur, Kübra için. Kübra için arkadaşlar. Kübra için bak. Kübra için. Kübra çıkarsa ne istersen yapacağım. Çok ucu açık oldu ama. Oh Allah'ım şükürler olsun vermedi. <laughs>
Hı.
Abi iki kere maskaraya tıkla sonra UC'ye gir çık sonra aç abi iki kere maskaraya tıkla verecek vallahi abi.
Tabii efendim.
O senin dediğini ben anlamadım. Dur. Bir dakika, bir çocuğun dediğini yapacağım. İki kere maskaraya tıkla. 1 2 bastım. Ondan sonra UC'ye gir çık diyor. UC'ye bastım. Çıktım. Sonra iki kere maskaraya tıkla. Bir daha mı lan? Tamam. Açtım. Çıkmazsa banlandım. <laughs> Evet, bu arkadaşı uğurlayalım. Bir saniye.
Çeviriyor sandım. Ama
Ben niye sizin için açıyorum lan? Ben niye sizin? Ben kendim için açıyorum. Bir dakika ya. Ben kendim için açıyorum. Bak kendim için açtım.
Açtın açtı, şimdi çıkacak.
Ya hak!
Aynen. Şimdi çıkacak. Kendi için açtı bak 10 saat sonra.
Utandırma. Rezil kepaze ettin bizi.
Bak geldi.
Allah seni kahretmesin.
<laughs>
Patato, komando, makaro ver artık. <laughs> Çocuk artık isyana geldi. Ya Kıvanç abi iki kere UC alma yerine gir çık verecek. Al lan 1. 2. Vermezse seni dava edeceğim. Bir şey söyleyeyim mi? İyice kesti. Lan silah ver silah. Kafasını ne yapayım? Silah ver önce ya. Arkadaşlar. Aramızda bir cenabet var. O cenabet bir hemen abdest alıp gelsin. Gerçekten olmuyor böyle. Sen bir abdest. Ha doğru. Arkadaşlar bir bekleyin. <laughs> Bir abdest alıp geleyim. Şimdi.
Rizeli için açıyorum lan. Rizeli için açtım. Rizeli gelmezse sen Rize'ye geleceğim, bulacağım. Aha verdi. Yes lan Rizeli, sen adamsın oğlum.
Verdi lan.
Rizeli sen
Verdi lan.
Ay geldi.
adamsın lan.
Harbiden verdi.
Bak Rizeli adamdır. Aslan kardeşim benim. Rizeli gel beni bul. Gel beni bul aslan kardeşim.
Gel beni al. Gel beni al.
Çıkın lan hepiniz yayından. Za. Oh be.
Şimdi o kutuları aç. 3 tane kutuyu aç.
Açmayacağım.
Delilikleri. Niye açmayacaksın abi sen?
Kalsın, kullanmayacağım. Şu materyal ikiliyi verirse efsane olur. Ver bakayım.
Veriyor da olabilir bu arada.
Vermedi. Vermiyor. Çünkü bak üstünde şey var. İşaret var, vermiyor.
Ha.
Allah'ım bu PUBG Mobile beni sınıyor ya Rabbim.
Bir tane daha aç. Geliyor materyal ama bir tane gelecek.
O da boya. <laughs> Oyun gerçekten şu an bizde eğlenir.
Allah belanı versin.
Şimdi arkadaşlar kalanını ben burada bitireceğim.
Bitireceksin mi?
Ha, seti meti verir belki ya. Ben zaten buraya bunu şey yapmıştım.
Ha. Yok mu sende set?
Yok.
Ama sen hiç açmadın ara. Maskara.
Neyse, boya sıkıntımız kalmadı en azından diye düşünüyorum. Ama en azından şu yani bir iki tane daha parçacık alsak çok tatlı olur.
Şu sandık ne?
Onda da sarı sandığa bastığında buradan set falan seçebiliyorsun işte bu çıkarsa.
İstediğini seçti.
İstediğin seçi.
Benim için aç, gelmezse UC iade. Tamam lan. Gelmedi kardeşim, UC'ye geri alabilir miyim?
Paramı geri istiyorum. Tamam. Ne zaman param verecekler? İnsan
Bir şey geldi, 6 puan verdi. Ne geldi? Çanta. Yine tava. Tavayı bir şey çevirmiyorum. Tava şey olarak geliyor. Ya şu şeyi parçacık çıkarmam lazım. Parça lazım bana ya şu an. Parçacık lazım. Bir tane parçacık at şuradan ya. Oyun şaka yapıyor. Bir tane parçacık lan, bir tane.
Güzel.
Şey ver. Şarjörü ver, şarjörü. <laughs> Şarjörü ver.
<laughs>
Tamam ver. Bir şey istedikçe oyunun hiçbir şey vermemesi. Şimdi şuradan tekrar bir 50 açayım. Ya buradan bana bir onlu boya verir misin ya?
Abi onu vermek yerine aha. Tamam 60 tane yükseltilebilirin oldu. 59 zaten benim o şeyim takıntım var ya.
Lan ters totem yap. Ters totem yaptım gitti şey yaptı ya. Ahmet ofa bas kardeşim. El işareti harikaydı. Hangi el işareti? Ne yaptım ben bilmiyorum Kübra.
A few moments later.
Tekrardan ucu yükledik geldik. Şimdi bana kaç tane? 7 tane parça lazım.
Bir bakalım abi. Açıp.
Bak siz bunların tekrar verdiğini bana söylediniz. Ben vermediğini düşünüyordum. Şaşırdım. Şimdi niyet ettim Allah rıza.
3 parça bir de.
Dur bir dakika, bir quick abdest tekrar alayım. Barel burada. Totemimizi yapalım.
Oh mis gibi oldu, tamam yeter. Şimdi Boston için açıyorum lan. Verdin onu. Ver bir kere de 4 tane parça. Çok abarttım değil mi?
Tek daha.
Boston sesi terk et.
Abi bilgisayarda yeni yaptım ama.
Kim için basayım? Hepsi korkuyorum, tam bir şey yapmayacağım lan.
Benim için.
Barel için. Barel Discord'dan atıldı. Parça ver ya. Vallahi başka bir şey istemiyorum. Barel çıktı sesten. Abi bu ne ya? Bu gerçekten çok büyük şanssızlık ya.
Abi sen benim için bassana. Bak, veriyor hemen. Veriyor. Arda arda.
Senin için bastım. Geçe de basmayacağım. Geçe de basmayacağım.
Bak.
Sakin sakin bekliyorum.
Vallahi.
Sen de çıkabilirsin.
Eyvallah. <laughs> Görüşürüz.
Tamam. Bir dakika abi. Bir kapar mısın?
Discord'da kimse kal. Kapattım.
Kıvanç abi bir kapa.
Kapattım.
Bir kere tekliğe tıkla bir. Açmama. Tıkla.
Hı.
İptal.
Hı.
Bir daha aynı yap.
Hı.
İptal. Onluya iptal edip bas abi. Benim için bu da abi.
Şimdi sesi terk etmek ister misin?
Yapmayalım abi.
Sesi terk et.
Ya abi. Çıkarttık bir şey diyelim ya. Başına
O çanta var zaten bende.
O yani bir şey çıkarttın mı?
Diğeri çıkaydı bariydi.
Hani bir şey çıkart.
Gerçi neyse. Neyse o da haklı. O da haklı. Arkadaşlar kendim için basıyorum. Tüm geride kalmış toplumlar için bak. Ne oluyor anasını satayım. Barış için taktiğini yapayım da hepsine bas.
He bak şimdi o bak sandık işareti var UC'nin üstünde.
Şaka yapma.
Ona bir baksana.
Lan.
Ona bir bak.
Sakın oyundan atma.
Tıkla bir ona.
Dur. Ortalık çok karıştı. Sakın oyundan atma. 40 FPS'e düştü. Bir tane parçacık verdi oğlum.
Aha.
Maskara çıkarsana 3 tane parça ya. Benim için basamam. Kanster için basıyorum. Kanster çıkmazsa yayını terk et. Bir şey verdi.
Verdi.
Motor verdi.
Aha.
Ah be motor verdi.
Yine iyi.
DP verdi bir.
Aha.
Güzel.
Aa verdi.
Güzel. Kastır yaklaş bakayım. Gel alnından öpeceğim.
Abi sandığı yenile, sandığı yenile. Çık yap.
Aynen bence de bir lobiye falan gel. Bir bizi göster.
Sizi mi göstereyim? Şu tiplere bak anasını satayım.
Ha, şöyle.
Lobiye girdim. Açlık kokuyor.
Abi bir dakika. Victor'u giyer misin? Bir dakika.
Açtık.
Hayır hayır Victor.
Victor Baba'yı giy.
Bir dakika Victor giymeyeceğim.
Yok.
Bir saniye.
Victor Baba.
Abi ne Victor? Şimdi ben karakteri değiştiremem ya.
PUBG kıyafetini giy abi.
Ya bana karakter değiştirtmeyin ya.
Ya abi Victor Baba yap işte, bir şey istiyorsan yap bari.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Bak tipi bile güzel ya.
Ana ana bakışa bak. <laughs> Bak.
Oy.
Silahımız da abi bir dakika, silahımızı da M4'ü de değiştirelim abi. Çöl lazım M4'e.
Ne yapayım?
Çöl çöl.
Çöl M4 lazım. Çöl çöl.
Çöl M4 yok ki bende.
PUBG diyor çok zengin birine veremem.
Var, en altta var abi, herkeste var abi.
Şu mu?
Sen de yoksa biz bu oyunu. Evet. <laughs> Abi kask da giyelim abi. Kasklı çanta. En aşağı en aşağı. Bunlar bizim için zengin. Biz fakir adamız. Bunlar şu aşağıda dikenli bir şey var abi. En ortada bak. En aşağıda en ortada. Çantaya gir abi.
Heh.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Gir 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 gir.
Allah'ım
Diğerleri fazla bizim için abi.
Allah'ım şu şekle
Tamam.
Abi şunu tam yap.
bakar mısın ya?
Abi girelim.
Çanta açılmıyor.
<laughs> Abi bu zenginlik, bu fakirlik bize fazla dedi
<laughs> Girmiyor, sen giremen diyor.
Evet.
herhalde. Olabilir öyle şeyler.
Ben bunun sesini alırım şimdi.
3 kere
Yaptım yaptım. 3 kere yaptım. Bismillahirrahmanirrahim.
Geldi, hayırlı olsun.
Ver lan.
hayırlı uğurlu olsun abi.
Aynen. Başını verdi.
Ha, geldi.
Ve ben gidiyorum.
Discord'u sen mi terk edersin ben mi banlayayım?
Ne ya?
Abi ben gidebilirim.
<laughs> Geçti geçti.
Lan şaka yapma. Ne yapıyor lan bu oyun? Abi Victory giydikten sonra iyice sefilleşti. Yok öyle bir şey yok. Bir şey söyleyeyim mi?
Geçti.
Ciddi anlamda iyice sefilleşti lan. Alevli mumyamı giyeyim ben. Tikenli kaskımı takayım.
Ben de kaldım.
Bak şimdi. Bak. İlk de nasıl?
M4'ü değiştirmedim abi.
Bak Scarlet nasıl çıkıyor izle.
Evet.
15 verdi, bir şey verdi, set verdi.
Çiçek geldi.
Ya yine bu yo.
Aha.
Tamam set verdi, olur.
Oo.
Aha, set geldi.
Bu ne? Abi maskaranın topuzunu verdi ya. Topuz.
Neyse, destansı destansıdır. Fark etmez.
<laughs> Hayır.
Vale sete geldi.
Aha dikey.
Aa dur şey lan. M4'ünmüş bu.
M4 oğlum.
Ben diğerini sandım.
İyi, istediğim bir şey geldi.
Güzel güzel.
İstediğim bir şey güzel.
Güzel dikey, benim dikey hareketini bir <laughs> videoda göstereceğim size.
Bir şey. Aç. Bir dakika dur.
Bastım ki. Bir şey vermedi.
Bir şey de vermedi zaten. Abi kapatsana burayı bir. Şu bence sandıklı bir aç abi.
Bunlar mı?
Aç aç. Biriktirme. Bu şans götürüyor bunu.
Şu iki tane ya da şunlardan birini verse var ya mük olur.
Harbi bu şans götürüyor da olabilir ha.
Bir verdi.
Aha geldi.
Bir.
Çok iyi.
Bekle. UC'ye bas, buraya gir.
Şu iki.
Bismillah.
Açtın abi, Scar çıktı. 3 parçacık aldım şu an.
Amin. <laughs> Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Allah'ım.
Oyun dondu. Lan. Ya ya hayır ya.
Bacını ye.
Hayır.
<laughs> Abi iyi bir şey verdi büyük ihtimal ha. Açtım burada.
Şaka yap.
Kıvanç abi açtım burada.
Şaka yap. Bastım ben de.
Demek ki ya iyi bir şey verdi, oyun kaldırmadı. <laughs> Ya kötü bir şey verdi.
<laughs> Kaç materyal olduydu şimdi?
Başını verdim.
Ona göre hesaplayalım. Geldi mi gelmedi mi?
Bilmiyorum.
Abi çok bir şey istedim ben ya.
Zaten 7 parçanın
Aa geldi mi?
Yok açılmamış ki.
Aa açmamışsın ki. Açmamış ki.
Açmamış ki.
7.
Neyse.
Bir.
İyi.
Olsun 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 olsun.
Ay iyi iyi.
Boya vermesin kanka.
Boyadan iyi.
Boya verme artık.
Boyadan iyi.
Boya verme artık.
Boyadan.
Tamam. Neyse. <clears throat> 0 FPS 5 FPS bir dakika sakin. Bir derin derin nefes alır mısınız? Bir tutun. Bir 10 saniye. 2-3 dakika nefes almayın, bekleyin.
Fakir çekişini aldım abi.
Bir 2-3 dakika nefes almadan durun.
Aa.
Ne oluyor anasını satayım? Totem yapın dedik anasını satayım. Adam öldü. Bir tane maskara M4.
Dur dur dur, bir dakika.
Bir tane daha maskara M4 verir misin? Ulan.
Vermedi ya.
Abi.
Scarlet bir tane M4 bak Scar ver lan şu maskara Scar ver bir tane daha. 3 parça.
Hadi lan. Hadi oğlum.
Lan DP verseydin bari.
Abi UC'miz kaç aldı?
4000.
Acaba AMR'ye mi geçsek?
Abi bence başka bir sandığa mı geçsek?
AMR'ye mi geçsek?
Bence de.
Ne diyorsun?
Oğlum şurada ama 3 tane daha basmam lazım.
O da onu bas. Sonra AMR'ye biz kayalım.
Bas. <laughs> Sesi gitti amına koyayım.
Kayalım bu AMR.
Ahmet ofa bas kurban. Ya motoru ne yapayım?
Hadi oğlum.
Ne verdi?
Aha. Güzel bu arada.
Oğlum bu var ki.
Güzel bu arada.
Sevinemedim. Sevinemedim.
Oğlum bende var ki bu.
Kursağımda kaldı.
Bende var ki bu.
Nasıl abi ya?
Bak
Var
Nasıl ya?
sendeki 2 diyor.
işte.
Bende var.
Var iki oldu.
Allah Allah.
İkisini takacağım ben, taka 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 şey yapacağım.
İyiymiş.
Bas abi bas. Bir dakika. Bir geçti bas diyecektim. Olmuyor ama doğru.
Bir saniye. Abi RP açacağım 60 UC eksik atar mısın?
<laughs>
<laughs> Yayından ben mi banlayıp sen mi çıkmak istersin arkadaşım?
Allah'ım yine dondu, 31 FPS'e düştü. Puh!
<laughs>
Abi şaka gibi ya, şu an o kadar büyük zorluklarla uğraşıyorum ki ya Rabbi ya Rabbi ya.
O bak bir de oyuna para yatırıyorum bak o kadar zorluk çekmene rağmen.
Abi yok yani, bir içerik çekeceğiz dedik, içimizden geçti PUBG Mobile. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Neyse son bir tane daha açıyorum onlu.
Dur. 8'i mi açsan abi? Tek tek.
Ya boşver ya. Uğraşamam.
Bas ya sen. Erkekliğini göster. 8.
Bir tane daha buradan materyal. Versen zaten şok olurum.
Yine hiçbir şey vermiyor. Abi bir üçlü be. Hadi boy.
Bir tane şu ikisinden birini at be. Boya verdi.
Bir kere güldür be bizi.
Max PUBG Mobile. Şimdi bak buradan şöyle bir şey var. Buradan bir tane zaten %100 olduğunda bir tane parçadan alacağız. Ama maksimum açabileceğim 4 tane açacağız buradan. 4 tane de bunu %100 yapar mı?
Yapar ya. Yapıyor abi. Bakayım. Yapıyor yapıyor.
Aa verdi verdi materyal verdi materyal verdi.
Oha.
Lan vermemiş küçükmüş. Allah belanı vermesin.
Hayır lan, büyük bu.
Hayır verdi verdi. O şeyi aldı.
Her şey materyal.
Ha evet tamam.
Küçük materyal söyle. Tamam, bir tane şu an bir tane daha materyal aldık bir.
Aynen ben onu söyledim.
Bir.
Bir tane daha ver lan.
Hadi aslanım. Vermez.
Ay ya.
Vermez yani.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. 6 yükseldi. Varsa tabii. O da boy alt.
Son 1000 UC. Bir tane daha çevirtmeyecek.
Tamam. Tekli mi açsan hepsini acaba diyecektim.
Bir tane daha verdi, güzel.
O iyi.
Aha.
Güzel.
Çok iyi, çok iyi, çok.
Güzel.
Bir tane de araba verdi, arabayı götüm.
Çok güzel. Onu da bana attın. Onu da bana attın.
Ya sus.
Hepsini de tekli aç abi. Ben güveniyorum tekliden sana bir şey gelir. Kaç metallerim var ona da bakıyor ya. Bence.
Dur lan, nereye bakıyorum?
14.
14.
İyi.
E tamam, 14 tane yetiyor zaten bana.
Kaç için?
7, şey 5 yapmak için.
İyi.
Yetmiyor mu?
Bak bir sayalım.
Yetiyor.
3 4.
Tamam, yetiyor.
Vallahi tam yetti.
Ne neyin tantanasını yapıyorsunuz oğlum biz bir saattir o zaman.
Şeylerini de tak.
Abi şuradan bir 3x'i vermedi ya.
Abi 3. Bir dürbün vermedi ya. Uzatılmış da vermedi. Gitti dikey verdi.
Dikey de ver. Dikeyi yani dikey sıkıntı yok da şu şeyi dediğin gibi şuradan bir şu 3x'i verseydi var ya çok tatlı olurdu.
4 bile verse kafiydi bu arada abi. <laughs> Hiç çoktan bir şey olurdu derdim.
Aynen. Birinden biri olsaydı. Dur şimdi. Maskara.
Aa bir dakika. Sen zaten maskarayı istediğin levele getirdin değil mi abi?
He, 6 yap, 6 fullerim onu.
O zaman 5 yaptın. Git bence şeye bas. Maskaraya bas. Belki eklentisi gelir. Şans.
Ver lan şuradan.
Taleyi karıştırma abi.
Şuradan versene lan şurada bir tane şey ya. Bir 3x'i 3x'i ver lan şu maskara M4'ün.
Dürbün ya. Ya da bir tane maskara skarlayı bir şey verdi. 3 materyalimizi alırsak yapma abi.
O da olur, o da olur, o da olur, o da olur, o da olur bak.
Evet.
Bak o da olur.
O anam. <laughs> Sevinemedim.
La 2x verdi ya.
2x verdi abi.
Abi
Dürbün istedik de
Oğlum.
bu da Scar'ın zaten.
o da skara vermiş zaten.
Ben oradan devam ederim.
Yani sevinemedik ya.
Ben onu çıkarım. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben birinize devrettim odayı.